Rüyaların bilincinde olmakla ilgili
En sevdiğim konu. <chuckles>
Evet.
soruma geleceğim. Çok sorum var, bir yandan hepsini sorabilmek için hızlı olmaya çalışıyorum.
Evet, evet. Evet,
Rüyaların bilincinde olmak nasıl oluyor?
şimdi insan iki aslında tür yaşam yaşıyor. Şimdi bir uyanık halde buradayız.
Evet.
Şu an rüya görmüyoruz. Ama bu da bir rüya olabilir <laughs> aslında. Belki de bu da bir rüya. <laughs> Evet, bir de evet.
Gerçeğiz. <laughs> Rahat olun.
Dokunalım şöyle.
Gerçek dediğimiz, evet. Gerçek dediğimiz rüya olabilir. Rüya teorileri de var. Bir de geceleri artık bildiğiniz o rüya. Ama hepsini hatırlamıyorsunuz. Bazılarını hatırlıyorsunuz. Direkt sabahları hem uyanmadan önce gördüğünüz rüyaları hatırlıyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar aslında rüyanın anımsanması, hatırlanması ve analize edilmesi bilinçle ilgili. Ve belirli bir bilinç teknikleri var ki bu konuda Dünya Bilinç Akademisi de kurduk, onu da anlatacağız.
Hı hı.
Bilinç teknikleri var ki siz rüyalarınızda bilinçli uyuyabilirsiniz. Uyuyorsun ve uyuduğunun bilincindesin, rüyalarının bilincindesin, onları değiştirebilirsin veya rüya tasarlayabilirsin. Mesela diyorsun ki, <laughs> evet, mesela diyorsun ki müthiş bir program olsun, öyle bir program olsun ki bütün Türkiye izlesin.
Ben onu yaparım. Gerçekten. Evet.
Her şeyi bıraksınlar, sadece bu programı izlesinler diyorsun ve onu rüyanda tasarlıyorsun.
Evet.
Bir kere rüyanda gerçekleşti ya, o artık gerçek oldu. Ve sonra o gerçeği buraya taşıyıp o rüyayı burada yaşarsın ve bütün Türkiye
O çekim yasası
Oo, <laughs> çok
<laughs>
olmuyor mu o zaman?
tehlikeli bir reçete aslında bu.
ve bütün Türkiye bu programı izler.
Tamam, ben bu gece hemen rüyaya yatıyorum.
Çekim
Evet.
Zaten çok seyrediliyoruz.
yasası işte hani.
Herkese çok
<chuckles>
Evet.
teşekkür ediyoruz.